Hepinize selamlar ve sevgiler arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Farming'in yeni bölümünde karşınızdayım. Bizim kepçe traktörü nerede lan? Hı. Vallahi ben bunu buraya niye getirdim bilmiyorum da. Getirmişiz işte. Ne dedik? Karın yağmasına 2 hafta kaldı oyunda. Bu yüzden hazırlıklarımızı iyi yapmamız lazım. Yolla bir uzun anasını satayım. Te şu dümdüz yoldan bir kaptıracağız. Yanlış geldim ha. Tepeden gitmeyecektik. Tarlayı buradan geçebilir miyim? Geçerim. Evet arkadaşlar, şimdi ne yapacağız diye sorarsanız, şimdi bir şey yapacağımız yok hiçbir şeyimiz. Sadece bekleyeceğiz. Bekleyeceğiz ve bekleyeceğiz. Para kasıyorum yani ama çok bir şey yok yani. Birkaç yeni mod indirdim. Bir tane cross modu yükledim. O modlar filan bakacağız. Bir tane alet buldum. Belki onu alırım, bilmiyorum. Ama şimdi ne yapsam? Bak şöyle bir cross modu buldum. Ama benim yine bayağı pahalı. Ondan sonra full renk. Bilmiyorum yani, benim cross mu daha yoksa bu mu daha iyi? Bakalım bayırda hiç hız kaybedecek mi? Yani hiç hızdan düşecek mi? Bence düşmez, ben sanmıyorum. Ama düştü. Bir kilometre olsa düştü. Sanırım şu ileriden döneceğiz. Bakayım. Evet. Tam olarak şuradan döneceğiz. Ve arkadaşlar şuralarda bir yerde bir tümsek vardı. O tümseği size göstereceğim ama tam olarak neredeydi?
Bakın görüyorsunuz değil mi? Dev gibi bir tümsek yapmışlar. Sebebini bilmiyorum. Ama bakın sürtüyor yani. Yani şu az da enik olsa kepçe. Görüyorsunuz değil mi? Lastiğimiz hep kalktı. Oğlum lastiğin çöküşüne bir tane bakın. Gerçekten Farming bu işi yapmış yani. Çöksün şöyle yavaş yavaş. Yavaş yavaş çöksün, çök. Ezilişini gördünüz değil mi? Vallahi çok iyi yapmış Farming bunu. Gene dikkatli gidelim de. Kaza yapmayalım. Şöyle yardıra yardıra gidelim. Şimdi ben traktörü bırakacağım şeye. Ayarını verip bırakacağım. Sonra da başka bir şey yapmayacağım. Bir hayvanların orayı kontrol edelim de. Ben gene mi yolu kaçırdım lan? Herhalde geçen videoda da ben yolu kaçırdım ha. Nasıl böyle olur bilmiyorum ama ikidir yolu kaçırıyorum yani. Tam olarak döneceğim yeri unutuyorum. Dönmem gereken yere daha doğrusu. Bilmiyorum ki ben bu mahalleleri çok. Çok gelmediğimden dolayı. Ben bir kere de video dışındakini tırlan ben bu bayrağı kaçırdım yani bu yolu. Kaçırıyorum yani, daha öğrenemedim. Uf. Aman diyeyim adamlar ne çarpmayak da. Şimdi şuradan şöyle döneceğim. Ondan sonra bir şey yapacağım. Büyük ihtimal çoğu izleyici bana sinirlenecek. Niye böyle yapıyorsun diye. Ama bence bir şey olmuyor. Arkadaşlar sizce şu bayırda inemez mi bir traktör? Bence iner. Şu bayırda bir şey yok ki.
Şunu da arka arkaya bağlayayım. Geri geri gelip. Bir daha sökmem diye tahmin ediyorum. Hatta sökeceğim çünkü şunu bağlayacağım. Bunu da sökeceğim hatta. Bunu da şuraya sökeyim. Ondan sonra şunu bağlayayım. Koyayım. Ben büyük ihtimal ilk videoda kendi evimin önünü falan açarım. Kendi yollarımı. İkinci videoda büyük ihtimal bazı böyle belediye binalarının önü kapalı falan olursa oralar falan açarım. Üçüncü videoda zaten açacak bir yer kalmaz diye tahmin ediyorum. Evet arkadaşlar, bu videomuzu kısa tutuyorum çünkü yani yapacak bir işimiz olmadığı için yani bu videoyu kısa tutacağım. Evet arkadaşlar, bu videomuzun daha sonuna geldik. Umarım bu tarzda videoları seviyorsunuzdur. Ama like atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Seviyorsunuz.